Bu tablolarda arkadaşlar her dönem hangi dersleri göreceğiniz yazıyor. İşte ilk dönem eğitime giriş, öğretim ilke ve yöntemleri, sınıf yönetimi, özel öğretim yöntemi ve öğretmenlik uygulaması 1 diye toplam 30 AKTS'den oluşan ilk dönem derslerini görüyorsunuz. İkinci tabloda eğitimde ölçme değerlendirme, eğitim psikolojisi, rehberlik ve özel eğitim, öğretim teknolojileri, öğretmenlik uygulaması 2 olmak üzere bu dönemde 30 kredi AKTS'lik ders göreceksiniz. Yani ilk dönem 30, ikinci dönem 30, toplamda 60 AKTS'yi bitirerek, yani bu dersleri alarak formasyon belgesini almaya hak kazanacaksınız arkadaşlar. Tüm bölümlerde işletme, İngilizce, matematik, fen, hangi bölüm olursa olsun arkadaşlar formasyonda alınan dersler tamamen bu derslerin aynısı arkadaşlar. O yüzden hangi bölümden formasyon alırsanız alın tüm bölümlerde geçerlidir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.